1001 Yemek Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında sütlaç tarifi vereceğim. Nar gibi kızarmış, her zaman muhteşem sonuç aldığım bir tarif bu. Sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. İlk olarak 3 yemek kaşığı nişastamızı 1 su bardağı sütümüzle güzelce karıştırıp ayrıştıracağız. Topaklanmaması için bu işlemi çırpıcı yardımıyla yapmanızı tavsiye ediyorum. Tenceremizi ocağımıza aldıktan sonra 2 su bardağı suyumuzu ekleyip üzerine yarım su bardağı yıkamış olduğumuz pirincimizi de ekliyoruz ve bir güzel haşlamaya bırakıyoruz. 1 litre sütümüzü ekledik. Üzerine bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Bir tur karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra nişastalı karışımımızı ekliyoruz. Çok fazla haşlamayın çünkü hamur olmasını istemiyoruz. Ve 1 su bardağı toz şekerimizi de ekliyoruz ve kıvam alana kadar pişiriyoruz. Ara ara karıştırmayı unutmayın ki dibine tutmasın. Ve artık kıvam almaya başladı sütlacımız. Sütlacımızı zaten fırında da bir miktar bekleteceğimiz için bu gösterdiğim kıvam yeterli oluyor. Ve sütlacımızı fırın ısısına dayalı kaplarımıza bölüştürdükten sonra fırın kaplarının yarısına gelecek kadar su ekliyoruz. 200 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar bekletiyoruz. Ve gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış fırın sütlaçlarımız hazır. Sizler istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu arada bu malzemeleri videonun açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Ve kanalımıza abone olup zil bildirimlerinizi açarsanız atacağımız diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdilik deneyecek olan herkese afiyet olsun.